Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ma ya ismini unuttum. Neyse hemen bir challenge hazırlayıp başlayacağım. iki bin yaptım bu arada high score'umu. Neyse onunla ilgili bir challenge yapalım. Şu an bir challenge hazırladım. Bakalım ne kadar iyi. Onu kapattım ilk defa diyecektim. Hemen dağıtmışlar ya. Hop hop hop. Çok sıkıntı olacak sanırım. Hayda. Biri geliyor. Lan. Vallahi çok sıkıntı oldu. Ay Allah. Şuraya mı? Hayır. Böyle şimdi bir açayım. Radyo hatta sesi. Aa, ben Lan ne ara geldi Molten? <laughs> Ya delireceğim. Tamam tamam. Power up'lardan bu arada D D Reaper kullanacağım. D D'nin gelmesini <laughs> istemiyorum çünkü. Şu anda Rockstar Foxy'yi açmasam bile beni öldürdü. Çok saçma. Neyse yeniden başlayacağım. Bu arada challenge'ları büyük ihtimal yapamadım. Hop hemen bak sisteme git. Hemen dağılıyorlar ha. Şuradan mı diyelim şu? Hey Allah'ım ya. Nefret ediyorum Balloon Boy'dan ya. Yine yedik. Phantom Freddy'ye. Balloon Boy'la Phantom Freddy'yi yapacaktık. Sonra olur. Kaç gelmiş. Hayır. Ya şey gelmiş. Ay yine mi? Lan? Tamam. D D geliyordu. Hop şey gelmiş.
Yarg, how may I be of service to ya?
Ay Allah'ım ya.
Güzel. Bir oldu saat. Evet, şu an yeniden başlattım. Saat üç oldu. İyi gidiyoruz şimdilik. Ve elektrik sorununu çözdüm artık. O kadar fazla elektriğimiz gitmiyor. Zaten kamera gerektiren karakterler de çok kullanmıyoruz. Freddy geldi. Tamamdır. Şimdilik bir şey yok. Bir heater açtım. Gitmesi için net bir yerin. Diyecektim, fanı aç. Ay yarabbi ya. Üçüncü defa mı jumpscare alıyorum bundan ben? Oh, şeyi de göremedim. Ya çok sinir bozucu. Tabii ki.
Ja, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Bak yine kesme virüsü bu. Ama şu an açık bırakmışım ya. Çok fena. Bir git diyecektim. Zaten gece de bitiyor neredeyse. O iki tane geldi lan. Aslında hiç görmedik mi lan? Fark ettim de şimdi. Bak. Reset ventilation. Heh. Tan, tan. Aa. Bitti. İkinci Çok zor olmadı aslında. Çünkü basit karakterler açtım. <laughs> Neyse ve Fun Passage. Burayı geçiyorum. Evet, bitti ve Rockstar Freddy bize D D Ripple verdi. Güzel. Sağ ol lan Rockstar. <laughs> Artık high score'umuz üstelik üç bin oldu. Güzeldi. Şöyle şunların hepsini sıfırlayayım. Genelde bilmediğim karakterlerim varsa. <laughs> Önceden oynamadığım bazı karakterleri açsam ki bir şeyler yapayım bari.
Hmm, ne kullansam mesela? Rockstar Freddy ye karşı ben. <laughs> Dash was going vermek istiyor. Biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Aslında Hydra onu bozuyor mu? Çok sıcak oldu be. Şöyle. Lan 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 lan. Bak böyle please. Erkenden yoksa ölürüz. Hydra'la yenmeyi deneyeceğim ben. Öyle bir şey varmış bildiğim kadarıyla. <laughs> Çıktığında başlatayım. Neyse ya da videoyu burada bitirelim.
Yarg, how may I be of service to ya?
Tespit edeyim ben de. Oy.
Please deposit five coins.
Hah, deneyelim.
You you are attempting to trick you. Thank you for depositing five coins.
<laughs> Cidden işe yarıyormuş. Çok güzel bir şey. Eğer paranız yoksa vermek için bunu kullanabilirsiniz. Neyse, videonun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.